Hola a todos.
Hola a todos. Muchas gracias, mi amigo joven, mi hermano, porque tú aceptaste un reto y tú quieres aprender español. Tú declaraste que tú quieres aprender español. En tu, en tu esencia, en tu vida, en tu... Cuando yo te vea por aquí en la calle, recuerdo mi juventud, mi eh, cinco o seis años antes, porque tú quieres lograr muchas cosas, quieres, quieres hacer muchas cosas, quieras, quieres iniciar algo, pero quizás tú no, eh, tú piensas que tú no tienes suficiente oportunidad. Pero espero que en este largo maratón vamos a aprender español y vamos a enseñar muchas eh, cosas más. Más allá de español, tenemos que eh, romper eh, mucho, muchas, eh, algunas contratiempos, tenemos que superar contratiempos y tenemos que eh, romper algunos prejuicios, tenemos que vencerlos.
Hı hı.
Sana çok teşekkür ediyorum kardeşim Tolga. Sen de kendi gençliğimi beş altı sene öncesini görüyorum. Çünkü ben ne zaman seni görsem bazı şeylerden, olanaklardan şikayetlerde bulunuyordun, olanaksızlıklardan, şanssızlıklardan bazen yakınıyordun. Ama sende bir iştah, bir arzu görüyorum. Yani yeni bir şeyler yapmak için bir kıvılcım e, görüyorum. Bu neden güzel bir ateş topuna dönüşmesin? Tabii bunu İspanyolca'da söylemedim ama şu anda başka şeyler söylüyorum. Bu ateş topu başkasını da yakmak için değil, kendini ısıtmak için bir enerjiye dönüşür inşallah. Zamanın olduğun kadar, zamanın oldukça biz bu dersi yapacağız. Çok teşekkür ediyorum çünkü cesaretinden öte dolayı da seni kutluyorum. Herkesin yapabileceği, herkesin yapabileceği bir şey de değil.
Si, si, sen.
Sen neler söylemek istersin? Si señor.
Bu benim ilk dersim olduğu için eee, İspanyolca kelimeleri duymak eee, ilk başta zor.
Nasıl?
Herkes için zor olsa gerek. Eee, fakat yeni kelimelere, günlük konuşmalara alıştığımız zaman üstesinden gelebileceğimizi biliyorum. En azından çok zor olmasa gerek. Eee, her hafta farklı kelimeler öğrenip kendimizi geliştirmeye çalışacağız. Yani hocamdan, Fevzi hocamdan.
Ben yok hoca değilim tabii de arkadaşız. Bizden bir şekilde biraz öğrenmek
<laughs> Yani elimden geldiğince öğrenmek için gayret göstereceğim. Her hafta farklı şeyler öğrenip aynı zamanda sizlerin de öğrenmesi için yardımcı olacağız. Her hafta bu şekilde videolar çekip sizin de İspanyolcanızın gelişmesi için katkıda bulunacağız. Hocam benim söylemek istediğim pek bir şey yok.
Bak bak sen ne kadar uzunsun, ben güdük boyum kısa çıktı, görüyor musun sen ne kadar? Eres muy alto, eres muy guapo y alto. Yo soy un viejo.
Sí, señor.
Bak.
So sorry for that. <laughs> So,
Qué carisma tienes.
sí, sí, señor.
Bir şeyler söylemek istiyorsan İngilizce'de bir şeyler söyle.
In the same time, uh, my uh, English English language is good.
Ben
Uh, so my second step, I want to learn speak uh, Spanish. So Spanish language, uh, most uh, most popular language uh, in the world. Uh, I mean, this language uh, second in the in the world. So uh, I will try to talk uh, first English and after Spanish, but mostly will be Spanish. So Spanish language uh, will be important for us for and for the others. So uh, we will try to make videos for everyone.
Çok teşekkür ediyorum kardeşim. Öncelikle cesaret işin yüzde elli biridir. Benim de e, ben bu işleri İngilizce yazdım. Senin böyle bu anda an, anında çıkacak, çıkıp da geleceğini bilmiyordum.
Hı hı. Hı hı.
Ama bu ilk dersimizi de yapacağız aynı zamanda. on on bir tane, e, on on bir tane şeyimiz var. Fiilimiz var burada. Bu bugünden itibaren de bugün senin kendini tanıtmak için ve kendimizi insana ne yapmaya çalıştığımızı anlasın diye Türkçe konuştuk.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bugün de dahil biz ana dilimizi nasıl konuşuyoruz? Konuşarak ve duyarak. Bugün de dahil, bugünün kalan kısmı da dahil sadece ben İspanyolca konuşacağım seninle. Bana bu sabrı göstereceğin için de teşekkür ediyorum.
Hı hı.
beş altı dakika içinde zaten altı yedi dakika içinde hemen bitireceğim bunu.
Hı hı.
Önemli olan bunu anlamak. Sen de zaten güzel oldu bence. Bunun e, neyin İngilizce olduğunu görmüş olacaksın bu sefer. Çünkü ben öyle İngilizce yazmış olmuştum.
Evet.
Gelecek sefer e, bunu İspanyolca direkt yazacağım.
Evet.
Tekrar ederek öğrenilir. Bence.
Bence de çok zor olduğunu düşünmüyorum.
Zor değil.
Yani e, burada hem yeni şeyleri kendim öğreneceğim, aynı zamanda sizlere de öğretmiş olacağız.
Evet.
Yani bu videonun yapılış amacı hem sizlere bir şeyler öğretebilmek, bir şeyler katabilmek ve e, güzel bir video çekebilmek.
Evet.
İlerisini de geleceğini umuyorum. Arkadaşımla birlikte güzel videolar çekeceğiz. İspanyolcası çok iyi. Yani e, ben benle birlikte belki ileride başkasına da öğretecek.
Sağ ol.
Ama e, ilk başta görerek öğrenin, sonra uygulayarak. <laughs>
Evet. Sağ ol.
Sen ne diyorsun Fevzi?
Tu Bence de bu yani güzel bir şey olacak. İnanıyorum ki bir an evvel başlayalım ki şu ilk dersi atlattığımız zaman son, zaten ilkler zordur. Her zaman başlangıçlar daha zordur. Los inicios son muy difíciles. Pero cuando atreves a empezar, tú vas a terminarlo. No, no te preocupes por eso.
Yes señor.
Querer. El primer, eh, primer verbo. Querer.
Querer.
Hı hı. Tú En mi opinión, para aprender un idioma, tú tienes que tener suficiente motivación, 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 decisión y tienes que tener razones, tienes que saber por qué lo aprendes, por qué aprendes a espa- por qué aprendes español, por qué.
Motivasyon.
Es una pregunta muy importante. ¿Por qué tú, tú realmente quieres aprender español? ¿Tú realmente quieres aprender español?
Hı hı.
Si tú, tú quieres aprender español, podrías decir sí.
Sí.
Si no, no. ¿Tú realmente quieres aprender español?
Sí.
Muy bien, muy bien. Este motivación, esta motivación, saber realmente lo que quieres hacer es muy importante. Querer, nuestro primer adjetivo, primer eh, verbo. ¿Necesitas tener tiempo para aprender español? ¿Necesitas tener tiempo para aprender español?
Hı hı. Sí.
Sí, seguro que sí. En mi opinión, alguien necesita mucho tiempo para aprender un idioma porque si alguien eh, quiere aprender, quiere aprender un idioma en muy corto tiempo, no va a lograr, no va a lograr y va a eh, cansar de hacer eso y va a desistir. Muy, muy temprano va a desistir. Pero con persistencia y con consistencia, caminando, caminando lento, pero con certeza vas a alcanzar. Como un tortuga, como un, una tortuga tenemos que caminar lento, pero saber qué es nuestro destino, saber a dónde queremos ir, nuestra destinación.
Hı hı.
Necesitamos dinero, necesitamos dinero para aprender español.
Sí.
Necesitamos dinero. Eso es dinero. Ten lira.
Hı hı.
Eso es ten lira. Ten lira, lira turca.
Es, eso es.
Ten lira.
Hı hı.
Y eso, generalmente, su nombre es dinero. Tú piensas que alguien necesita mucho dinero para aprender español o un idioma. En mi opinión, si tenemos internet hoy en día, en estas condiciones, dinero juega eh, mucho papel. Dinero es importante, pero si alguien realmente quiere, con, con eh, Contra eh, adversidades, si alguien, a pesar de correr contra viento, viento.
Yeah. Sí. Hı hı.
Hoy es, eh, ahora es un poco vientoso también. Tú puedes alcanzar. Si tú quieres, alguien puede aprender un idioma a pesar de muchos contratiempos, porque eso tiene un valor. Entonces tú, tú vas a entender que tú realmente quieres hacer algo. Si tú aprendes algo que realmente no quieres, si tú aprendes algo que realmente no quieres, no vas a eh, eh, aprovechar de ese ap- aprendizaje.
Hı hı.
No, no va a tener un buen sabor. Para eso tú tienes que saber, realmente quieres algo, realmente quieres algo, y entonces consiguiéndolo, tú vas a tener un eh, eh, satisfecho. Querer, querer, necesitar, necesitar.
Necesitar.
Querer, necesitar,
Querer. Hı hı.
ir.
Ir. Quiere, neces querer, necesitar, ir.
Querer, hı hı. Ir, ir, I, R, I, R,
Ir. Ir, ere. Quiere, necesitar, ire.
ir, ir.
Ir.
E, e, es mm, mi error no poder escribir, no poder escribir español, no, no escribí en español.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Eh, la vez siguiente te, eh, te prometo que voy a escribir en español.
Hı hı.
Es, eh, eh, fue mi, mi error.
Uh, I will repeat again.
No, no haber escrito en...
Querer, necesitar, ir.
Uh-huh. Tú vas, ir, ir, ir. No habíamos llegado todavía a ir.
Hı hı.
Ir, to go, ir. Tú puedes ir de tu casa, tú irás de tu casa, tú, tú vas a un a, a, a tu trabajo. Ir es un verbo totalmente irregular, totalmente irregular. Yo voy, tú vas, él va, ella va. Pero en mi opinión es infinitivo. En estos, eh, estos verbos están en forma infinitivo.
Hı hı.
Forma infinitivo. ¿Qué quiere decir eso? Es no importante eh, eh, lo que esté, pero infinitivo es forma, forma pura, en mi opinión. Infinitivo o gerundio, aún eh, hispanohablantes no saben lo que significa. Yo, yo tampoco, yo...
Hı hı.
Eso se olvida, pero idioma cotidiana no se olvida. Idioma cotidiano no se olvida, porque usas Todos los días, si tienes conexión.
Hı hı.
Por eso, aprendiendo idioma, para no olvidarlo, tienes que eh, sacar un aprovecho. Tener trabajo, tener eh, novia, novio, tener amigos, vivir en eh, un país extranjero. Sí. Contratiempos. Tolga, ¿ves? Eso es nuestro contratiempo, porque no, pude, no podemos eh, fijar teléfono, celular.
Hı hı.
No podemos fijar celular, pero no es importante, tenemos que seguir. Ir, ir, ir y venir.
Hı hı. Ir.
Como parece sinónimo, pero en mi opinión no es sinónimo. Ir. Tú tienes que ir a algún lugar para venir otra vez. Tienes que ir tu trabajo para venir a tu casa por la noche.
İleri gitmek, geri gitmek mi?
Evet, ir gitmek, venir gelmek. Ir, venir. Venir. Venir.
Ir, venir.
Ir, venir. Ama bunlar bunlar hmm, düzensiz bir fiil. Benim e, e, savunduğum sav şu. Ir ve venir. E, ir özellikle çok düzensiz. En düzensiz fiil. Çünkü ir birinci çekimde, bunları öyle şey yaparsan kafanı karıştırırsın. Birinci çekimde yo voy, yo voy ir'de, tú vas, e, él va, ella va, nos vamos gibi bir şey böyle.
Hı hı.
Nosotros vamos gibi bir şey.
Hı hı.
Yani düzensiz. Benim savunduğum şey en azından bil ki bunları basit, yani yalın hallerini bilirsen, bu fiillerin yalın hallerini bilirsen tam olarak konuşamasan da anlayacaksın. Yani anlayacaksın ne hakkında konuştuklarını ve meramını ileteceksin karşı tarafa. Yani ben gideceğim demezsin de gitmek dersin.
Hı hı. Evet.
Ondan sonra eğer ana dili İngilizce veya ana dili İspanyolca olan biri seni anlamıyorsa o ona kalır yani. Yani ortak bir dil yaratıp anlaşabilmek. Biz burada basit zaten. Basit olanı öğreteceğiz. Biraz uzattık ama basit olanı öğretmemiz lazım.
Evet.
Zaman. İstiyorsan bunu üç kelimede de sınırlandırmış olalım. Kalanlarını da ben yazacağım. Diğer e, ikinci şeyde daha iyi olacak. İkinci programımız inanıyorum ki bu bugün bile hatta iyi oldu. Ne iyi oldu? Sen özgüvenini göstermiş oldun. Yani bu özgüvenin aslında zaten bu özgüvenin gözükmesi gereken bir şey. Senin bu verdiğin özgüven aslında dersin temeli olacak.
Hı hı.
Zaten öğreniminin temeli budur aslında.
Evet.
Biz gene de e, pratik yapmaya çalıştık. Bir şeye girdik. Ben bu iri de alırım. İlerideki haftaya ne zaman müsait olursan. Sen çalışıyorsun da.
Hı hı.
Hiçbir şey bahane olmaz hayatta. Eğer istiyorsan bunda ileride fayda sağlamak istiyorsan bir İspanyolca da er ya da geç öğrenirsin. Ben kalan e, şeylerin hepsini İspanyolcasını yazarak ilerideki programda yapalım diyor.
Bir kez daha söyleyebilir miyiz? Ee, neydi bununki?
O zaman tamam. Querer, want, to want, querer, istemek.
Ke Querer.
Querer, istemek.
Querer istemek.
Hı.
Necesita.
Necesitar.
Necesitar.
De bakalım. Quiero aprender español. Çünkü bir şey dersen de o ne kadar tekrar edersen o olacak. Ve tekrar da çok önemlidir İspanyolca'da ve bütün dillerde.
Quiero aprendo español.
Quiero aprender español.
Quiero aprender. Quiero aprender español.
Quiero aprender el español. Mesela çünkü Espanyol bir İspanyol da olabilir kişi.
İspanyolca öğrenmek istiyorum demek mi?
Hı hı, evet. Quiero var.
Quiero as aprender.
Aprender.
Quiero aprender español.
Aprender. Evet. Quiero aprender español.
Aprender español.
Evet. Querer ve aprender. Bak düşünün, aprendo. Aprendo belki aprender'i daha öğrenmedik gerçi.
Quiere aprender español.
Ki, ki. Quiero
Quiero aprender español.
español.
Es
Quiero aprender español. Evet.
Quiero aprender español.
Español. Mesela bak querer bu fiilin yalın, yalın hali querer. Yo quiero, tú quieres. Yani sen hemen ezberleyemezsin bu formlarını ama biri quiero dediği zaman anlarsın quererle ilgili bir şey söylüyor.
Hı? Kafamız gözükmüyor mu?
Yani gözlük. Biri quiere dediği zaman, el quiere dediği zaman anlarsın. Bu fiil quererle ilgili bir şey. Ondan sonra o davaya ayıkma meselesi. Yani biraz jargon olacak ama anlayacaksın yani sen o Espanyol.
Quiero aprender español. Ha.
He, querer'i bil en azından, onu ben yazacağım. Querer'i yalın haliyle bil. Çünkü mesela ir'de ir'de olay tamamen değişiyor biliyor musun? İr'de çünkü ama bu düzensiz fiiller çok yok.
Fevzi, bunları şimdi yavaş yavaş eğer böyle bu şekilde gösterirsek hem başkalarına daha yardımcı olmuş olur.
Ni Hı hı.
Çünkü bir anda bir an tamam bir, bir, an, bir anda İspanyolca konuşursak e, anlamak zor olur.
Bir süre şey oluyor ya. Tamam. Tamam.
Parça parça baby step yapalım yavaş yavaş, acele etmeden, tamam mı?
Nasıl istersen sen nasıl istiyorsan. Tamam. Tamam.
Ondan sonra düzen oturttuktan sonra hızlı bir şekilde konuşuruz zaten.
Tamam, sen nasıl istersen. Bir dahaki bölümde sen nasıl istiyorsan o şekilde. Çünkü ben de e, hiç e, öğretmedim yani. Hiç öyle bir deneyimim yok ama ben inanıyorum ki ben öğretme konusunda kabiliyetimi geliştirip senden bir şeyler öğreneceğim.
Evet.
Biz dediğim gibi iki arkadaş olarak bir yola çıktık.
Hı hı.
Zaman geldiği zaman bir yere geleceğiz.
Evet, başkalarına da yardımcı olacağız, öğreteceğiz.
Yani yardımcı oluruz diye hayal ediyorum.
Benim söylemek istediklerim bu kadar. Yani çok iyi de dinleyici oldum ve yardımcı olmaya çalışacağız size ilerleyen derslerimizde.
Tamam.
Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Sizin söylemek istediğiniz bir şey var mı Fevzi Bey?
Ben de ben sadece sana teşekkür ediyorum bugün Tolga. Hep arıyordum. Öyle bir e, Kişi, cesur ve genç olman benim daha da çok mutlu ediyor. Çünkü bununla bir yerlere gelebilirsin. Belki İspanyolca öğrenirsen ilk başlangıçta belki çok iyi işler bulamayabilirsin ama belki devamında bu dilleri kullanarak çok daha daha iyi bir yerlere gelebilirsin.
Evet. Evet.
Yani bir şeyi, bir hayalin peşine gitmek lazım. Gitmeden bilemezsin ki ne getiriyor ne götürüyor. Bunu gerçekten kalben istersen olur.
Tabii, evet. Evet.
Yani olursa yavaş yavaş ne güzel olur. O, olacağına da ben inanıyorum. Yapacağımıza inanıyorum. Çok teşekkür ediyorum sana.
Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki bölümde, bir sonraki derste görüşmek üzere. İyi günler. Adios.
Adios.